Arkadaşlar merhaba, Bilgi Sarmal TYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün kümeler konusunun 3. testi ile beraberiz. Hadi vakit kaybetmeden başlayalım. Birinci soruya baktığımızda Kenan Bey çocukları Çınar ve Doruk'u bir oyuncak mağazasına götürüp onlara yukarıda verilen A ve B raflarını göstererek Çınar'a A rafındaki sarı renkli araba dışında A rafından istediği kadar oyuncak alabileceğini, Doruk'a B rafından yeşil renkli arabayı almak şartıyla B rafından istediği kadar oyuncak alabileceğini söylemiştir. Nedir? İstediği kadar. Birinci şartımız bu olmayacak. Diğeri için şartımız bu olmak zorundadır. Şimdi arkadaşlar aslında istediği kadar dediği şey alt küme sayısı değil mi? Evet. Burada 1, 2, 3, 4 tane diğer eleman kalıyor. O zaman 2 üzeri 4 kadar seçim yapabilir farklı şekilde. Bu arkadaş yeşili almak zorunda. O zaman bunun yapabileceği 2 üzeri 3 kadar seçim var ki bu da 16'ya eşittir. Bu da 8'e eşittir. 16'dan 8'i çıkarttığımızda sonucumuz 8 olacaktır. İkinci soruya geldiğimizde A ve B kümeleri verilmiş. A alt kümesidir K, o da alt kümesidir B koşulunu sağlayan kaç farklı K kümesi yazılabilir? Şimdi arkadaşlar K'nın bütün elemanlarında A ve B olmak zorunda. Bu diğerleri de istediği kadar dediğimiz olay var ya, tam olarak o. Yani alt küme sayısını bulacağız. Geriye 4 tane eleman kalıyor. O zaman 2 üzeri 4, bu da eşittir 16 farklı şekilde olabilir K kümesi. Cevabımız D şıkkı olacaktır. Üçüncü soruya geldiğimizde şöyle bir K kümesi verilmiş ve bu kümenin en az 4 elemanlı alt küme sayısı kaçtır? O zaman biz bunun 4 elemanlı alt kümelerini alabileceğiz. 5 elemanlı alt kümelerini alabileceğiz. Bir de 6 elemanlı alt kümelerini alabileceğiz. Kendisi zaten 6 elemanlı. Bunu nasıl seçiyorduk? 6'nın dörtlüsüyle, 6'nın beşlisiyle de diğerini seçiyoruz. 6'nın altılısıyla da bunu seçiyoruz. Bunun sonucu 1'dir. Bunun sonucu 6'dır. 6'nın dörtlüsü de 15 olacaktır. Bunun sonucu da toplamda 22'ye eşit olacaktır. Dördüncü soruya geldiğimizde bazı renklerin denizde kaç metre derinliğe kadar kendi renginde görünebilir olduğu yukarıdaki şekilde gösterilmiştir. Renklerin tümü bu derinliklerden sonra gri olarak görünür. Örnek olarak 15 metreye dalış yapan biri hangi renkleri görecek? Yeşili ve maviyi kendi renginde görecek. Fakat diğerlerini ise gri olarak görecektir. Dalış yapan 3 arkadaştan İrem 10 metreye, Zeynep 15 metreye, Büşra 20 metreye inebilmiştir. Hemen şuraya çizelim. 10, 15 ve 20. Burada herkesin ortak olarak gördüğü hangi renk var? Bir kere gri olarak herkes bir renk görecek. Onun dışında ortak olarak mavi rengi görüyor. Bakalım bu kümede herkesin ortak olarak görebildiği renkler kimler? A ve B. O zaman A ve B mavi ve gri olacaktır. Biri mavi, diğeri gri. Biri mavi, diğeri gri. Onun dışında bakalım. Zeynep kaç metre derinliğe iniyordu? 15 metreye. Zeynep ekstra olarak hangi rengi görecek? Yeşil rengini görecek. O zaman C yeşil olacaktır. İrem 10 metreye iniyordu. Diğerlerinden farklı olarak İrem sarıyı da görebilecektir. Şimdi bakalım D sarı olacak.
C yeşil olacak. Diğerleri de kırmızı ve mavi olacaktır. Cevabımız D şıkkı olacaktır. Beşinci soruya geldiğimizde M ve N bir kümedir. Şöyle bilgiler verilmiş bize. Biz de o zaman iki tane küme çizelim. Şöyle, şöyle. Buradaki eleman sayısı 5A kadar imiş. Buradaki eleman sayısı 2A kadar imiş. Buradaki eleman sayısı 4A kadar imiş. Ve bütün elemanların sayısı 66 imiş. 5, 2 daha 7, 4 daha 11. Yani 11A eşittir 66 ise A eşittir 6 olarak elde ederiz. Soru bize SM'yi soruyordu. M neresiydi? Şurasıydı. 5, 2 daha 7, 7A, A da 6 idi. 7 kere 6, 42 olacaktır. 6. soruya geldiğimizde A ve B iki kümedir. Şöyle şeyler verilmiş bize. Olduğuna göre SB kaçtır? Yapacağımız şey nedir? İki tane küme çizelim. Bunlardan biri A kümesi olsun, biri B kümesi olsun. A kesişim B'nin 6 olduğunu biliyoruz. A'nın eleman sayısı B'nin eleman sayısının 2 katıdır. Buraya x diyelim. Şu an B'nin eleman sayısı ne oldu? X artı 6. O zaman A'nın eleman sayısı 2x artı 12 olacaktır. 6'sı burada. Buraya kaç kalıyor? Buraya da 2x artı 6 kalıyor. Soru bize neyi söylüyor? A birleşim B 30'muş yani. 3x artı 12 30'muş. Bu durumda x'i ne diye elde ederiz? X'i de 6 diye elde ederiz. B'nin eleman sayısı 6 burada, 6 burada. Toplamda 12 olacaktır. 7. soruya geldiğimizde A, B, C kümesi verilmiş olduğuna göre şu kartezyen çarpımın eleman sayısı kaçtır diye soruyor bize. Şimdi arkadaşlar burada dikkatinizi çekerim ki B sıralı ikilerin her ikisinde de ikinci eleman. O zaman biz burada aslında ne yapacağız? Bizden istenen şey ne? A birleşim C'nin kartezyen çarpım B'sidir. Peki biz A birleşim C'nin eleman sayısını bulabilir miyiz? Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bunun eleman sayısı 7'dir. B'nin eleman sayısı 2, 4, 5'tir. 7 kere 5'in sonucu da 35 olacaktır. 8. soruya geldiğimizde yukarıda Venn şemaları ile verilen A, B, C kümeleri için boyalı bölgelerin ifadesi aşağıdakilerden hangisidir? Neresi boyanmış? A'nın B ve C'den olan farkı boyanmış. Ayrıca bir de B ile C'nin kesişiminde olup A'nın içerisinde olmayan bölge boyanmış. Yani şu ikisi boyanmış. Bakalım E şıkkına baktığımızda A'da olup B birleşim C'de olmayanlar. Neresi? Yani burası ve burasından bahsediyor. Birleşim B ile C'nin kesişiminde olup A'da olmayan. Yani bu iki bölgeden bahsediyor bize. Evet, burası bunu ifade etmektedir. 9. soruya geldiğimizde bir sınıfta ismi tek kelimeden oluşan bir grup öğrenciden şöyle tanımlar verilmiş. Aşağıda bu kümelerin Venn şeması ile gösterimi yapılmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu gruptaki öğrencilerden birinin ismi kesinlikle olamaz? Şimdi arkadaşlar şuraya dikkat edelim mi? Burada B2 neydi? İsmi B harfiyle başlayanların kümesi. Bu aynı zamanda nerenin elemanı? Muhakkak ve muhakkak isminde A olacak. Peki şıklara baktığımızda Berke isminde A var mı? Yok. O zaman cevabımız B olacaktır. 10. soruya geldiğimizde şöyle bir M kümesi verilmiş. M kümesinin tanımı doğal sayılarda tanımlıymış ve 6'dan küçük olan doğal sayılarmış. Biz bunları yazabilir miyiz? Evet. O zaman M kümesi aslında eşittir. 1 virgül 2 virgül, tabi sıfırı unutmayalım, 3 virgül 4 virgül 5. Kaç tane elemanı var? 6 tane elemanı var. Bu kümenin 4 elemanlı alt kümelerin kaç tanesinde 2 bulunur? 5 bulunmaz. Şimdi 2'yi kesinlikle istiyoruz. O zaman 2'yi getirip koyalım. 4 tane elemanımız olacak. Bunlardan birisi 2 olacak. Ama 5 yer almayacak. Burada kaç tane yerimiz var? 3 tane yerimiz var. Buraya yerleştirebileceğimiz kaç tane elemanımız var? 4 tane elemanımız var. O zaman bu 3 için bu 4'ten seçim yapacağız. Bu da 4'ün üçlüsü anlamına geliyor ki bunun sonucu da 4'e eşittir. Cevabımız B şıkkıdır. 11. soruya geldiğimizde bir sınıfta sadece adı A harfiyle başlayan 3 öğrenci, B harfiyle başlayan 5 öğrenci. Bir kişinin ismi aynı anda hem A hem B harfiyle başlayabilir mi? Başlayamaz. O zaman ne diyeceğiz? A ve B kümeleri ayrık kümeler olmak zorundadırlar. Adı N harfi ile biten 7 öğrenci. İsmi A harfiyle başlayıp N ile biten birileri olabilir mi? Olabilir. Mesela Aden. Adem değil ha, Aden. Hakeza adı A harfiyle başlayıp N harfiyle bitmeyen biri olabilir mi? Benim adım Abdüselam. Yani hem olabilir hem olmayabilir. Adında S harfi bulunmayan 4 öğrenci de varmış. Bunun da bunlarla kesin bir bağlaşıklığı yok. Bu sınıfın mevcudu en az A, en çok B ise A ile B'nin toplamı kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar bizim kesin bildiğimiz şey ne? A ile B'nin ayrık olduğudur. Yani şuranın 5 tane elemanı, şuranın da 3 tane elemanı olmak zorundadır. Peki burada diğerlerinin tamamı da bu 8'in içerisine dahil olabilir mi? Olabilir. O zaman bu sınıfın mevcudu en az kaç olacak? 8 olacak. Çünkü A ve B ayrık. Peki bu sınıfın mevcudunu en çok olarak bulmak istediğimizde ne yapacağız? O zaman bu kümelerin tamamı birbirinden ayrık olsun. Yani isminde A harfi bulunanlarda N harfi ile bitmesin ve S harfi bulunsun. Mesela Abdülselam örnek olarak. Bu durumda sınıfın mevcudu kaç olur? 3, 5 daha 8, 15, 19. Yani tamamı ayrık ise eğer 19 tane öğrenci bulmak durumundadır. 19, 8 daha toplamımız 27 olacaktır. Bu soruyla beraber 3. testin sonuna geldik. Bir sonraki ders ikinci ÖSYM tipi testi ile beraber olacağız. İyi dersler, iyi çalışmalar arkadaşlar.